Muhterem hocam, tabii bir ibadet yerine getiriyoruz. Mutlaka bir kriterleri olmalı. Mutlaka bu ibadetin de bir düzeni var. Yani zengin fakirine bunu ulaştırırken bir ibadet şeklinde ulaştırır.
Tabii Fatih Bey, Kur'an-ı Kerim'de bütün bu yardımlaşma, zekat, sadaka ile ilgili ayetleri toplasak tahminen 7 sayfa olur. Yani 7 sayfa bir Kur'an-ı Kerim sayfası olur. Bu bütün 7 sayfa içerisinde zekat, sadaka veriniz hemen hemen yarım sayfa olur. Diğer 6,5 sayfası ne biliyor musunuz? Adab, Zekat verirken nasıl verileceği.
Eyvallah.
Yani adab muaşeret. Çünkü Cenab-ı Hak biraz önce dedik ya, mülk benim. Adam gibi veriyorsan ver, vermiyorsan verme, ben hallederim. Çünkü o fakir kulumu ben senden daha çok düşünürüm.
Rızkı veren benim. Evet.
Buna dikkat edin diyor Cenab-ı Hak. Öyle yani tavrınızı, onun için bakınız Bismillah, la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Cenab-ı Hak buyuruyor ki sadakalarınızı, zekatlarınızı verin ama yani verirken de diyor men ve eza. Yani minnet ederek. Bak sen işte yani sen karnını aç, ben doyurdum. Bunu illah demeye gerek zaten diye mahvolur da tavrıyla, jestiyle, mimiğiyle, tavrıyla, hareketiyle gösteren bile Allah göstermesin.
Tabii.
Çünkü mülk Allah'ındır. Hak sillesinin sadası yoktur.
Evet.
Bir vurdu mu şifası yoktur.
Şifası yoktur.
Veren Allah, alan Allah. Onun için o duyguyu zengin bilmesi lazım. Onun için de bakınız ölçü ne güzel. Yani Cenab-ı Hak peki nasıl verin diyor. Sadakalarınızı başa kalkarak veyahut da eziyet ederek vermeyiniz. Peki nasıl veriniz? İnnemâ nut'imukum livecihillahi la nuridu minkum cezaen ve la şukur. Allahu Ekber. Zekatı, sadaka, hayrı, hasenatı iyiliği yaparken diyeceksiniz ki biz bunu yapmakta kendinize diyeceksiniz.
Evet.
Bunu yapmaktaki maksadımız sadece Allah rızası.
Evet.
Sizden hiçbir karşılık istemiyoruz. Hatta teşekkür bile beklemiyoruz.
Evet.
Teşekkür bile beklemiyoruz. Onun için adab muaşeret. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak ve ma enfaktum min hayrin fehuve yuhlifu ve huve hayrur razikin. Allahu Teala buyuruyor ki siz ve ma enfaktum. Buradaki ma Fatih Bey dedik ya infak çatı bir kavram. Burada ma kullanıyor Cenab-ı Hak. Yani ma ne demek? Her şeye, her şey.
Her şey infak edilebilir. Ama ne infak ederseniz Allahu Teala onu size daha fazlasıyla gönderecek, geri verecek size infak ettiğinizi toplum için. Peki niye? Ve hayrur razikin. Çünkü en rızkın kaynağı Allah Celle Celaluhu. En hayırlı rızık veren Allah. Yani size de rızkı veren Allah. Onun için bu duygular içerisinde infakınızı yaparken infak, bir de infak, nifak kelimesiyle aynı kökten Fatih Bey.
Eyvallah hocam. Evet, onu soracaktım.
Cenab-ı Hak onun için infak edin, nifaktan kurtulun buyuruyor.
Nifaktan uzak olun.
Nerede buyuruyor? Ve la tulqu bi eydikum ile tehlike. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey iman edenler, Allah yolunda infak edin ve kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın.
Tehlikeye atmayın.
Yani burada diyor ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki tabi yani infak etmediğiniz zaman tehlike olur.
Kendi parmağınıza gözünüzü çıkarmayın. Evet, büyük bir tehlike.
İşte servet düşmanlığı diyoruz ya. Ondan servet düşmanlığı olur. Zenginin fakirin zengine karşı bir şeyi olur yani. Hasedi olur.
Kıskançlığı oluşur tabii.
Kıskançlığı olur. Çünkü neticede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, hepimiz gemideyiz diyor yani.
Evet.
Geminin üst katındakiler alt katındakilerin suyunu denizden eğer karşılamazsa ne olur? Alt kattakiler de der ki yani üst kattakiler bize su vermiyor, ne yapalım? Gemiyi delelim, gemi su alalım derse ne olur?
Bize su alalım.
O zaman gemi batar, üst kattakilerin de konforu, her türlü her şeyi bozulur.
Bozulur.
Bugün dünyada bunu çok yaşadık yani.
Eyvallah hocam.
Yani gelir dengesi bozulan toplumlarda anarşi, terör ve o olaylar olmuş ve o toplum yok olmuş gitmiştir yani.
Belki de muhterem hocam, tabii Ramazan ayının çok özellikleri var ama bu iletiyi fazla kurduğumuz için de kavga ve gürültü az, katliam az. Bakın 11 aya göre suç istatistiklerine baktığımız zaman da bunu net olarak görmekteyiz. Bu yardımlaşmak da belki bunlardan bir ibaredir efendim.
Tabii toplumu aktif kılan, toplumun birbirlerinin iletişimini sağlayan, ekonomik hayatı da canlandıran.
Canlandıran bir duygu.
Ekonomik hayatı da canlandıran.
Evet.
Neticede fakir fukaraya verdiğiniz zaman o yine geliyor, sizden alışveriş yapıyor. Şey diyor, dolayısıyla Cenab-ı Hak, bakınız Fatih Bey, bu yine adab dedik ya yani şeyi verirken, sadakayı, zekatı verirken adab muaşeret kaidelerine uymak gerekir.
Hı hı.
Yani bir kaya üzerinde bir toprak düşünün diyor. Bir kaya üzerine bir toprak parçası düşünün. Ne olur? Bir yağmur yağdığı zaman, rahmet indiği zaman o toprak alır götürür, kaya öyle parlar kalır.
Boş kalır.
Orada hiçbir nebatat da olmaz, hiçbir şey çoğalmaz diyor. Ama diğer Allah rızası için verenin verdiği hayır ve hasenat bir şeye, bahçeye benzer diyor. Toprağı mümbit olan bir bahçeye benzer. O zaman ona ne olacak? Rahmet indiği zaman orada her türlü nebatat biter.
Nebatat yeşerecek.
Yani sizin Verdiğiniz hayır yukarıdan gelecek rahmete bağlı. Yukarıdan gelecek rahmet sizin hayrınızı ya bereketli kılacak ya da akim kılacak ya da kısır kılacak.
Alıp götürecek.
Onun için sizin tavrınız önemli. Güzel hareketi Allah'a ne ulaştırır? Salih amel ulaştırır.
Evet.
Yani her yapılan iş Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşması için diyor Cenab-ı Hak buyuruyor, bana ulaşması için ameli salih. Salih, sulh içerisinde.
Soru şimdi.
Yani barışı sağlayan amel yapın. İnsanların gönlünü alan, nebatata, hayvanata, mahlukata faydalı olacak işleri yapın. Onlar sizi Allah'a ulaştırır. Evet.
Yani Ramazan ayında güzel alışkanlıklarımız var, kazanıyoruz. Ramazan-ı Şerif'le birlikte kaybetmemek gerekli.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ibadetleri ikame etme var. Bakınız, ikame etme var. İkame etme ne demek? Dimdik ayakta tutma. Mesela ikametüs salat ifadesi kullanır Cenab-ı Hak. İkametüs salat. Namazı dik ayakta tutun. İkametüs salat. Yani zekatı hakeza böyle. İşte bu mübarek gecelerde alınan kararlar, yapılan ibadetler, verilen sözler, dualar falan hepsi böyle güzel. İkame diyoruz buna. Ama bir de ne var? Muhafazatus salah var. Muhafazatus salah var. Yani namazı bir kılmak var, sonra da muhafaza etmek var. Yani şimdi torbanıza bir şey dolduruyorsunuz ama muhafaza etmiyorsunuz. Yani torbanın altı delik, siz koyuyorsunuz, o boşalıyor.
Artı boşalıyor.
O zaman işe yaramaz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bu tabirler çok. İkametüs salah, namazı ikamet. Muhafazatus salah ne demek? Namazı muhafaza etmek. Bir de ne var biliyor musunuz? İdaatus salah, namazı zayi etmek var. Bismillah. Fehalefe min ba'dim halfun eda'us salat vettebe'uş şehvat fesevfe yelkavne gayya. Cenab-ı Hak buyuruyor ki yani bir nesil vardı, ibadet yapıyordu, namazını kılıyordu, her türlü adalet, hak, hukuk içerisine girmiş, riayet ediyordu. Allah-u Teala onlara sekinet verdi, huzur verdi, her türlü nimeti verdi. Ama ondan sonra fehalefe min ba'dihim halfun. Ondan sonra baba gitti, dede gitti, oğul geldi, torun geldi, seccadeyi kaldırdı, ibadeti kaldırdı. Eda'us salah yahut da namazın ruhunu kaybetti.
Kaybetti.
Sonra namazın ruhunu kaybeden bir toplum ne olur? Vettebe'uş şehvat, şehvat deryasına düşer. Bakınız enteresandır bunlar ayet-i kerimeler. Namazı ihmal eden, namazın ruhunu kaybeden insanlık şehvete düşer. Şehvet denince sadece bu şehvet değil, her şey.
Evet.
Her şey şehvet.
Bütün hırslar.
Mala karşı şehvet, şöhrete karşı şehvet. Onun için yani Fatih Bey bu gecede yaptığımız ibadetleri ikame ettik ya elhamdülillah dualarımızla. İşte onu ikinci olarak bir yıl boyu muhafaza edeceğiz ve zayi etmemeye çalışacağız. Zayi etmeyeceğiz.
İzleyicilerimiz siz değerli müftümüzden bayramla alakalı, sevinmeyle alakalı hiç olmazsa bir bayram tebriğini de arzu eder. Bu merhalede bayrama ulaşırken bu sevindirmeyi insanlarla beraber bayram sevinciyle birlikte inşallah kuşatacağız. Bunlarla ilgili muhabbetimize devam edelim isterseniz.
Evet.
Bayram sevincini yaşamak.
Yani meşhur şiirlerimiz var. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola.
Bayram.
Yani bakınız Fatih Bey, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve cealnâkum ümmeten vasatan. Sizi orta ümmet kıldık. Yani Müslümanları kastediyor, müminleri kastediyor, orta ümmet kıldık. Niçin? لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. İnsanları göresiniz diyesiniz. İnsanlara şahit olasınız diye. Yani bir masanın ortasında olursanız herkesle iletişim kurarsınız. Öyle değil mi?
Bir uçağı, evet.
Kenarda olursanız size en yakın insanlarla iletişim kurarsınız, diğerlerini ihmal edersiniz. Onun için mümin demek her şeyi ölçülü yapan, ortasında olan, toplumun ortasında. Mümin içinde yaşandığı toplumun aliminden de, zaliminden de, cahilinden de, sarhoşundan da, ayyaşından da, hepsinden haberdar olan insan demektir.
Eyvallah.
Hepsinden. Cenab-ı Hak bizden bunu istiyor. Yani biz içinde yaşadığımız toplumun, madem ki Allahu Teala reddetmiyor, madem ki Allahu Teala o ne yaparsa yapsın ona rızkını veriyor, sana ne oluyor?
Hı.
Sana ne oluyor? Bize ne oluyor? Ne haddimize? Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki sen hiç yargılama, ben yargılayacağım. İşte bu bayramı tam Allah'ın istediği gibi idrak edebilmemiz için, Kur'an'ın istediği gibi ve toplumun hep birlikte bayram yapabilmemiz için bütün ön yargılarımızdan kurtularak, sıradanlaşarak. Bakınız sıradanız biz. Ben bazen hacıları götürürken Umre'ye işte içinde amiri var, memuru var, bakanı var, şunu var, bunu var.
Hı hı.
Onlara diyorum ki ihramı giydiniz ya, artık sıradanlaştınız. Kaybolun. Kulların içerisinde kaybolun. Makam, mevki, mal, mülk. İhram semboldür. İhramı giydikten sonra da hala makamınla, paranla konuşuyorsan sen o ihramı giymiş sayılmazsın ki. O ihram değil o.
Mükemmel.
İhramı girmiş sayılmazsın. Dolayısıyla benim böyle ana kavramım var hacılara sıradanlaşmak. Cumhurbaşkanı da olsan, başbakan da olsan sıradanlaşır. Kul. Artık Cenab-ı Hak diyor ki kainatta iki şey var. Bir Halik, ikincisi mahluk.
Bir de mahluk.
Dolayısıyla biz haddimizi bildiğimiz müddetçe Rabbimizi daha güzel anlayacağız. Rabbimizin rızasına layık kazanacağız. Gönüllere gireceğiz. Kainattaki zerreden küreye hiçbir şeyi ön yargıyla değerlendirerek onları dışlama etkimiz, yetkimiz, haddimiz yoktur. Eğer bayramın tadını milletçe, ümmetçe, insanlıkça, mahlukatça almak istiyorsak insanın fakirini ve sarhoşun ayyaşını göreceksiniz.
İstiyorsa.